Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, <clears throat> böylesine önemli tarihi bir dönemde burada milletin evinde sizlerle birlikte Azerbaycan'ın milli gününü kutluyor olmak bizler için fevkalade önemli, anlamlı ve onurludur. Dünyanın zor bir dönemden geçtiğini biliyoruz. Artık tek kutuplu dünya sisteminin geride kaldığı, çift kutuplu dünya sisteminin ise çok daha eskilerde kaldığı, önümüzdeki dönemde de çok kutuplu bir dünyanın kurulmasının muhtemel ve mukadder olduğu bir dönemin başındayız. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde gerçekten dünyada yeni merkezlerin, dünya dengelerini köklü bir şekilde etkileyecek yeni güç dengelerinin ortaya çıkması kaçınılmazdır. Bu çerçevede Türk dünyasının, ben deniz bu hafta içerisinde Kazakistan ve Özbekistan'daydım. Türk dünyasının ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu o ziyaretlerim sırasında bir kere daha teyit etmiş oldum. Ta Orta Asya'dan başlayıp Anadolu'dan Balkanlara kadar uzanan bir coğrafyada Turkuaz Yay adını verdiğimiz bu belki de dünyanın en stratejik, her bakımdan en önemli bir bölgesinde nüfusu 300 milyona yaklaşan, yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla birlikte ve stratejik konumu itibariyle dünyanın en değerli bölgesinde bulunan Türk devletlerinin, Türk milletinin farklı kollarının ikamet ettiği bu bölgenin dünyada yeni bir denge unsuru olarak ortaya çıkması herhalde kaçınılmazdır.
Bunu çok açık bir şekilde ifade etmek isterim ki Türk dünyasının yeni bir merkez olarak oluşmaya başladığını görüyoruz ve böyle bu anlamda Türk dünyasının gelişmesinin dünya barışına katkı sağlayacak önemli gelişmelerden birisinin olduğunun da altını çizmek istiyoruz. Özellikle Türk Devletler Topluluğu ve parlamenter düzeyde de TÜRKPA üzerinden organizasyonları genişleten, her alanda ekonomik, tarihi, kültürel ilişkilerini geliştirme iradesine sahip olan Türk Devletler Topluluğu üyesi ülkelerin bu anlamdaki çabalarını takdirle karşılıyoruz. Bu çerçevede Türk dünyasının iki büyük gücü, iki önemli unsuru Azerbaycan ve Türkiye esası itibariyle önümüzdeki dönemde gelişecek olan Türk dünyasının gelişmesi, kalkınması sürecinin en önemli aktörleri olarak yer alacaktır. Bahtiyar Vahapzade'nin söylediği gibi bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu olarak gördüğümüz Azerbaycan'ın büyük lideri rahmetli Haydar Aliyev'in bir millet iki devlet olarak tanımladığı Azerbaycan ve Türkiye arasında özellikle son yıllarda gelişmekte olan fevkalade güzel ilişkiler Türk devletlerine örnek teşkil edecek ve dünyada emsalsiz ikili devlet arasındaki örnek olarak tarihte yerini alacaktır. Bu çerçevede özellikle son dönemde Azerbaycan'ın kaydetmiş olduğu tarihi başarıları takdirle takip ediyor ve bu başarıların devamını diliyoruz. 30 yılı aşkın bir süredir Batı'nın bütün uyutmalarına ve oyalamalarına rağmen toprakları işgal edilmiş, Ermeniler tarafından işgal edilmiş Karabağ bölgesinin Azatlık Savaşı'nı 44 gün gibi kısa bir süre içerisinde başarıyla sonuçlandıran Azerbaycanlı kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Bu tarihi başarıyı bugün de alkışlıyoruz. Hiç şüphesiz bu başarının oluşmasında haklı bir davaya sahip olmanın verdiği cesaret ve azim söz konusu olduğu gibi burada Anadolu'daki kardeşlerinin, yani Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da son derece kararlı desteğinin tarihi bir önemi vardır. İlk andan itibaren hiç tereddüt etmeden bu haklı davada Azerbaycan'a destek verilmiş, her platformda bu davanın sonuna kadar arkasında durulmuş ve 44 gün gibi tarihi bir kısa süre içerisinde en zor meselelerden birisi olarak görülen, hele Kafkasya bölgesinin en zor problemi olarak telakki edilen Karabağ'ın işgalden kurtarılması sağlanmıştır.
Şimdi orada azatlığını kurtarmış olan Karabağ'ın bundan sonra abad olduğu dönem başlamış ve en kısa zamanda Karabağ'ın güçlü bir şekilde ayağa kalkması temin edilecek bir çabanın içerisine girilmiştir. Sevgili dostlar, değerli dostlar, Azerbaycan ve Türkiye arasındaki ilişkiler gerçekten uluslararası ilişkilerin örnek teşkil eden fevkalade güçlü örneklerinden birisidir. Stratejik ortaklık seviyesinin de artık çok üstüne çıkmış, kardeşlik duygularının tamamen hakim olduğu ama tamamen rasyonel, akılcı adımlarla bu ilişkilerin kuvvetlendirildiği bir döneme giriyoruz. İşin en güzel tarafı, bu tür ikili ve çok taraflı ilişkilerde sadece bir tek tarafın imkan ve isteğinin olması yeterli değildir. Türkiye ve Azerbaycan eş zamanlı olarak imkan ve fırsatlarını en iyi şekilde değerlendirmenin kararlılığı ve azmi içerisindedir. Ümit ediyorum ki bu kararlılık ve azim inşallah çok güzel sonuçları doğuracak. Türkiye-Azerbaycan arasındaki bu kuvvetli ilişki bir çekim merkezi oluşturarak Türk Devletler Topluluğu'nun önümüzdeki dönemde dünyanın en etkili çok taraflı organizasyonlarından birisi olmasını temin edecektir. Bu vesileyle önümüzdeki dönemde Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ilişkilerin her alanda çok daha ileriye gidebilmesi için bütün gücümüzle mücadele edeceğiz. Ekonomik, siyasi, askeri her alanda ilişkilerin gerçek sürdürüleceği ve artırılacağı gibi en az bunlar kadar önemli olan halklar arasındaki, hani diyoruz ya bir millet iki devlet, iki devletin arasındaki vatandaşların arasındaki köprülerin de kuvvetlendirilmesinin gerektiği bir dönemdeyiz. Bunun için eğitim alanında, kültür alanında, bilim alanında, spor alanında her alanda güçlü bir ilişkiyi sürdürmek ve ortak çabalarımızı çok daha ileriye götürmek mecburiyetindeyiz. Çünkü dilimiz bir, dinimiz bir, kültürümüz bir, tarihimiz birdir. Kafkasya İslam ordularından bahsederken Nuri Paşa'dan bahsediyoruz. Ahmet Cevat'ın Çırpınırdı Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına şiirini yazan Ahmet Cevat'ın geçmiş dönemde ne büyük işkencelerden geçtiği, nasıl şehit edildiğini ve eşi hanımefendinin nasıl sürgüne gönderildiğini de dün gibi hatırlıyoruz. Bu ortak tarihin içerisinde yaşanmış acıların Azerbaycan halkını da sağlam bir milli karaktere ulaştırdığının farkındayız.
Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti olarak, Azerbaycan Cumhuriyeti olarak ortak tarihi tecrübemizi de halklarımızın yakınlaşmasının bir vesilesi olarak kullanacak ve kültürel gelişmeyi hep birlikte ortak bir şekilde sağlayacağız. Bugün onun için burada biraz sonra Azerbaycan'ın çok değerli sanatçılarını hep birlikte dinleyeceğiz. Aynı dilden türküleri, şarkıları aynı hissiyat içerisinde dinleyeceğiz. Ve böylece kültürel alandaki zenginliğimizi de artırma kararlılığımızı burada Beştepe'de yapılan bu dinletiyle birlikte, bu konserle birlikte bir kez daha teyit etmiş olacağız. Sözlerime burada son verirken Azerbaycan'a özellikle Karabağ Zaferi'nden sonra sağladığı bu büyük başarıdan sonraki dönemde üstün başarılarının devamını temenni ediyoruz. Azerbaycan ve Türkiye halkları aynı vücudun parçaları gibidir. Azerbaycan ve Türkiye'nin aklı aynı beynin ortak ürünü gibidir. Bu çerçevede Allah bu dostluğumuzu, kardeşliğimizi, birliğimizi daim kılsın diyorum. Hep beraber daha güçlü bir şekilde bu birliği, kardeşliği ileriye götürmek ve bundan sonraki çocuklarımıza, evlatlarımıza çok daha güçlü bir Türkiye'nin ve çok daha kuvvetli bir Azerbaycan'ın vatandaşı olacağı zemini hazırlamak da bizlerin görevi, bizlerin vazifesidir. Bu duygularla Milli Günü dolayısıyla Azerbaycanlı kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Sadece Azerbaycan'ın değil, Azerbaycan'ın Milli Günü'nün Türk milleti için de hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar dilerim.
Birdir bizim her halimiz, sevincimiz, melalimiz, bayraklarda hilalimiz. Azerbaycan.